Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılarımızda çok kolay bir şekilde hazırlayabileceğimiz domates soslu sosisli bir tarif hazırlamak istiyorum. Bunun için öncelikle gereken malzemelerimiz 2 adet orta boy soğanımız var. Soğanımızı piyazlık şekilde ortadan kesiyorum. Bu şekilde ince ince piyazlık doğruyoruz. Yarım ay şeklinde. Daha sonra tabağıma alıyorum. 2-3 adet taze yeşil biberimiz var. Onları da bu şekil ince ince doğruyorum. Bu şekilde biberlerimi de doğradıktan sonra tabağımıza alıyorum. Ve kırmızı kapya biberlerim var. Onlardan da ince ince doğruyorum. Ben buzluktan çıkardım. Siz dilerseniz taze olarak da kullanabilirsiniz.
Bu şekilde biberlerimin kenarısını alıyorum. Daha sonra rendelemiş olduğum bir adet büyük domatesim var arkadaşlar. Şimdi sosislerimizi doğruyorum. Bu şekilde ortadan kesmeden düz düz doğruyoruz, ince ince. Bütün malzemelerimizi doğradıktan sonra şimdi tavamızın içerisine zeytinyağı gezdiriyorum. İsteyen sıvı yağla da yapabilir. Daha sonra piyazlık doğramış olduğumuz soğanlarımızı ilave ediyoruz. Soğanlarımız 1-2 dakika pembeleştikten sonra içerisine yeşil biber ve kırmızı biberlerimizi ilave ediyoruz. Bir tatlı kaşığı kadar salçamız var, ilave ediyoruz. Bir çay kaşığı kekiğimiz var. Bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da pul biberimiz var. İlave ediyoruz hepsini. Büyük boy rendelemiş olduğumuz domatesimizi ekliyoruz. Şimdi yarım su bardağı kadar da suyumuz var. Biraz su ilave ediyoruz. Ve bütün malzemeyle birlikte biraz daha pişmeye bırakıyoruz ki biberlerimiz yumuşasın. Daha sonra sosisimizle tuzumuzu ekleyebiliriz. Ve şimdi içerisine sosislerimizi de ilave ediyoruz. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Herkese teşekkür ederim.